Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün evi düzenliyoruz çünkü görüyorsunuz ki her yer boş. Bora sağ olsun. Arkada uyuyor bakın. Yani bence uyuma taklidi yapıyor çünkü bütün işi biz Coco ile yapalım diye. Coco da malzeme alacağım diye gitti, gelmedi. Camları düzelttiriyorum ona.
Merhaba Catalina. Camları getirdim.
Hadi başla işe.
Bak Catalina, seninle aynı tişörtü giydim. Yakışmış mı?
Güzel olmuş, güzel duruyor. Daha farklı bir yeşil tonu sanki o ama.
Bunu ben kendim yaptırdım. Catalina da patron niye böyle uyuyor yani? Neden uyuyor ki şu anda? Evde iş yok mu? Neden yatıyor?
İş var diye yatıyor Coco işte. Hep böyle o. Neyse sen devam et.
Buradaki camlar tamam Catalina. Bir de aşağıdaki camları halledeyim. Hatta depodan bir şeyler de getirdim.
Ne getirdin depodan?
Ya TRMC şerefsiz depoyu boşaltmıştı ya. Boşaltmadan önce bir şeyler getirdim. Mesela göstereceğim, bekle. Önce camları bir takayım.
Tamam hadi onları da hallet. Hızlı hallolacak şeyler zaten bunlar da işte. Çok camımız varmış bizim evde, <laughs> onu fark et.
Umarım camlar yeter.
Bir şu ha başka kalmamış zaten, bitti.
Bitti. Şimdi babaannemin eşyaları var Catalina. Yani ben onu önceden almıştım. Benim depomda duruyordu. Sonra biraz da Minecraft deposundaki kalan eşyalardan da bir şeyler aldım. Yani şu anda pek bir şeyimiz yok ama elimdeki şeyleri sana bir gösterebilirim. Mesela babaannemin en sevdiği koltuğu. Böyle bir ahşaptan bir koltuk var.
Ama babaannenin koltuğunu almayalım Coco, olmaz ki öyle.
Şey olmaz Catalina. Zaten babaannem rahmetli oldu 5 yıl önce.
Aa, başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. İstersen bundan bir tane daha koyayım. Hatta bak babaannemin yemek koltukları da var. Bak böyle.
Aa, güzel böyle oturma takımı oldu da şey Coco, burası mutfaktı bizim.
Öyle miydi? Şimdilik ben koyayım. Onu sen düzenlersin Catalina. Mesela bak gel yukarıya. Ahşaptan bir tane böyle masa buldum. Bunları da böyle koyabilirim. Mesela sonra bunları buraya koyarız. Burada böyle oturup oyun oynarız. Bir şeyler yaparız.
Bol bol da sandalyem varmış.
Bak bir de böyle babaannemin dayısının dolapları da var. Bunlar biraz eski ama iş görür yani.
Olur olur Coco, çok teşekkürler. Yani böyle babaannenin eşyalarını kullanacağız ama.
Hiç sorun değil Catalina. Yani aslında ben babaannemin sifonunu falan da getirecektim ama onlar çok eski ve pis olduğu için onları getirmedim.
Yok, iyi yapmışsın, iyi karar getirmemek.
Bak, telefon çalıyor. Bir dakika. Telefon çalıyor. Catalina hemen geliyorum.
Nereye gitti ya? Burada konuşsaydı ya. Neyse.
Alo efendim. Efendim Ayşegül. Geldin mi? Gerçekten mi? Tamam. Tamam. Ben patronu uyandırayım o zaman. Biz oraya gelelim. Tamam. Görüşürüz.
Coco?
Efendim Catalina.
Kimle konuştun? Niye evin dışına çıktın ki?
Ya benim bir arkadaşım geldi de onunla birazcık oyun oynayacaktım. Öyle yani.
Ha tamam o zaman.
Ben neden üzgün <laughs> duruyorsun?
Yok, üzgün durmuyorum. Senden bir şey isteyebilir miyim Catalina?
Ne isteyeceksin?
Benim evimde şey var. Bir tane böyle bir mutfakta bıçak var, havuçlar var. Onu bana getirebilir misin?
Getiririm de sen neden almıyorsun?
Benim ufak bir işim var. Hemen onu halledip geleceğim. Sen de o sırada benim mutfağımdaki bıçaklar ve havuçları getirirsen çok mutlu olurum. Ben sana o kadar eşya verdim.
İyi tamam ben gidip alıp geleceğim o zaman.
Tamam.
Hayır yani bu işi neden bana yaptırıyor anlamadım. Biri de gizli gizli konuştu sanki ama. Aa, gitti Bora'yı uyandırıyor. Neyse gideyim de alayım bari. Hayır yani bıçak ve havuca ne diye ihtiyacı oluyor ben onu da anlamıyorum da. Havuç nerede? Yok ki havuç falan. Beni bomboş buraya mı gönderdi gerçekten? Çayı var. Ya Koko ya. Bomboş beni eve gönderdi. Koko. Koko. Daha bakmıyor. Uyandın mı?
Günaydın hayatım, ne haber?
Günaydın, günaydın. Ne yapıyor? Nereye gidiyor? Ne karıştırıyor?
Ya bilmiyorum, herhalde arkadaşıyla falan buluşacakmış. Bir şeyler söyledi de ben tam anlamadım yani. Baksana evimizin içi ne güzel olmuş Catalina, bir sürü malzeme gelmiş. Sen mi yaptın bunları?
Yani Koko getirdi bunları. <laughs> Bu çok güzel bir sandalye de onları boş ver. Şunları koydu Koko işte. Dedi ki babaannemin yadigarı.
Babaannesinin yadigarı bize kalmış işte, ne güzel. Bak yeni mobilyalarımız hayırlı olsun.
Olsun da yani çok kırmızı olmadı mı? Evde de yukarısı da full kırmızı koltuk.
Benim tişört de kırmızı işte, tam uygun Catalina. Catalina bir şey diyeceğim sana bir de ben.
Hı.
Benim birkaç işim var dışarıda.
Ne işin var?
Ya birkaç işim var işte, böyle bir birkaç malzeme falan toplayacağım. Sonra gelirim, tamam mı?
Tamam ben de geleyim. Zaten sabahtan beri uyuyorsun. Zaman da geçirmedik.
Yani olur, tamam gel. Hadi gidelim.
Geleyim tamam.
Gel gel hadi gel.
Dur dur evi kapayım.
Evi kapa gel hadi. Şimdi diyorum ki önce Catalina birazcık odun toplayalım, tamam mı? Kereste.
Hı.
Ondan sonra da birazcık böyle mobilya aletleri toplayacağım. Bayağı bugün evimizi güzelleştirmeyi planlıyorum yani, artık vakti geldi bence.
Artık evet yani ev bomboş zaten. Bir dakika nereye? Niye gidiyorsun hızlı hızlı? Aha gitti bıraktı beni. Ay bir de dedik ki beraber vakit geçireceğiz. Ya Bora ya dursana. Aa gitti gerçekten gitti. Ne tarafa gitti? Aa görmüyorum da hızlı değilim asla çünkü şu an. Acaba Koko'nun yanına falan mı gitti? Beni böyle oyalıyor odun modun. Neredesin? Ay yok hiçbir yerde yok. Gerçekten hiçbir yerde yok. Nereye gitti ya? Ne tarafa gitti bu? Ha şurada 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 şurada. Bora beklesene. Aa Koko da orada. Aa, beraber bir yere gidiyorlar. Hayır durdular. Ne yapıyorsunuz ya? Hayır bana da haber verir insan. Zaten sabahtan beri beraberiz. Özellikle bana söylemeden gidip gizli gizli işler yapıyorlar. Nereye? <laughs> Ya abi de duymamazlıktan geliyor ya. Diyorlar oradan hala ya. Neyse gizli gizli gideyim o zaman. Yani madem bana geri dönmüyorlar ve gidecekleri yere ben arkadan geliyorum diye gitmeye de bilirler. O yüzden onları fark ettirmeden takip etmek lazım. Ne tarafa gittiler gözükmüyorlar yine. Şey tarafta kırmızı yeşil bir şey yok. Ha şuradalar, şuradalar. Ne yapıyor onlar orada? Eline ne aldı o ya öyle? Buradan gözükmem değil mi? Gözükmüyorumdur herhalde. Ay.
Ne yapıyor bunlar? Ne iş karıştırıyor ki? Bir şey onayladı. Neyi onayladı Koko? Etrafa da bakındı. Gidiyor. Gidiyor. Gitmesini işaret etti. Bir dakika, neden gidiyor? Sen tek başına ne yapacaksın ki orada? Hayır yani. Niye oradasın ya? Kime işaret yapıyor? Kime işaret yapıyor? Ay ben buradan gözükmeyeyim ya. O kim? Bir dakika, o kim? Beni duymasın. O kim ya? Şaka mı? Ha, elinde gül var. Elinde çiçek var. Elindeki çiçeği ona verecek. Bir dakika, sen kimsin ya? Hayır bir de geldiler burada gizli gizli görüşüyorlar. Beni takip ettirtmedi etrafa. Koko kızı getirdi döndü gibi bir şey oldu. Arkadaşı bu mu acaba? Ya utanıyor gibi hareketler yapıyor bir de Bora. Bak. A, çok eğleniyorlar. Ya ne yapıyorsunuz ya? Hayır neden bunu benden geziyorsunuz? O çok ayrı bir mesele yani. Ben sana göstereyim ama gizli saklı iş yapmayı. Bir dakika bekle. Şunları hemen alalım. Gidelim. Bora! Bora! Hey! Alo!
Ne oldu hayatım?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Bu kız kim? Sen kimsin?
Bir şey yapmıyoruz.
Şey yapmıyorsunuz. Az önce ona çiçek veriyordun.
Ben vermedim, ben vermedim.
Kaçıyor, kaçıyor. Nereye gidiyorsun ya? Kim bu ya? Ay, ben gözden kaybettim. Çok ağaç var. Neden bu kadar ağaç var burada ya? Nereye gitti?
Hayatım dur, sakin ol.
Nereye gitti bu? Dağa mı çıktı acaba? Nereye gidiyor ya? Bak, kaybettim zaten onu. Kim o? Sen neredesin? Sen de mi kaçıyorsun ya? Bora!
Neredesin hayatım? Göremiyorum seni.
Ya in o dağdan in. Neredeysen in oradan.
Hayatım dur, sakin ol, dur arkandayım, bekle, dur dur, bir şey yok, sandığın gibi bir şey değil, bekle sakin ol ya, sandığın gibi bir şey değil.
Ya gitti kız, gitti ya.
Sakin ol diyorum, sandığın gibi bir şey değil.
Nasıl bir şeymiş o?
Değil yani sandığın gibi bir şey.
Ne sanmalıyım? Çok sinir bozuyorsun sen.
Ben sinir bozmuyorum.
Hak ettin. Nereye gitti o şimdi kız? Nerede? Ay ne diyor, suya girdim çok yavaş ya. Bana cevap versene, ne tarafa gitti o, gördün mü? Neyse sen titremeye devam et. Hak ettin. Hak ettin. Çok hak ettin. Bu tarafa mı gittin sen? Hayır. Neredesin ya? Gözükmüyor. Kimsin sen? Ha?
Siz kimsiniz?
Ha, konuşuyorsun de. Benim kim olduğumu bilirsin bence Bora ile orada konuştuğuna göre beraber.
Yo, ben sizin belki kim olduğunuzu bilmiyorum. Yani ayrıca böyle bağırmanız, koşmanız ve insanları korkutmanız hiç doğru değil. Bir kere size bunu söyleyeyim. Siz bu arada tam olarak ne oluyorsunuz?
Ben onun eşiyim.
Ay vah vah vah. Buraya şu anda acıdım yani.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Ben resmen kocanıza karşı cinsle birisiyle konuştuğu için ovaladınız yani. Hani kaçıncı yüzyılda yaşıyorsun onu da anlamış değilim. Yani bu kadar kocanıza baskı yapmayın bence.
<laughs> Bak olayları bilmiyorsun doğru düzgün. Gelip burada bana saçma sapan ilişki yorumu yapma, tamam mı? Etrafa da bakıp durma. Benimle konuşurken bana bak.
Yalnız ben ses tonunuza dikkat edelim çünkü başımız derde girebilir değil mi?
<laughs> Nasıl derde giriyormuş acaba tam olarak?
Yani bence kendinize bu kadar güvenmeyin. Bir bakmışsınız kocanız evden gitmiş.
Bir bakmışsınız Ayşegül sizi görmüş.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Bir dakika, yakın temasta bulunmayalım yalnız. Yoksa kafana kurşunu yersin.
Bak bana saçma sapan şeyler yapma. İndir o silahı, tamam mı?
Bak arkada kim var? Bora geliyor.
Kaç. Anca kaçarsın işte, bekle. Bekle bekle. Seni öldürmeden rahat yok bana. Aa bir de aa! Bir de <laughs> ya sen ne sıkıyorsun bana? Gel buraya. Madem sıkıyorsun dur. Nereye gitti? Nerede? Konuşsana yine aynı şekil. Ha? Nereye gitti bu? Nerede bu? Bir de kaçtı da ya. Ayşegül müsün nesin? Çıksana ortaya. Aa, sesleri de geliyor. Nereden geliyor sesin ya? Gördüm seni. Aa, ah. <laughs> Abi de götürüyordu, canını da götürüyor. Bak. Öyle saklanmakla olmaz. Gel buraya. Bak, anca ağaçların ortasına gidiyor. Öyle bana gözükmüyor zaten. Yoksa o nerede? Buradasın. Buradasın. Şimdi yakaladım seni. Yakaladım seni. Açıklık alan. Açıklık alan. Aa. Bak. Bak. Daha çok sinirimi bozuyorsun gittikçe benim ya. Nereye? Burada. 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 Kaçıp duruyor bir de. Yerinde de durmuyor. Başımız derde girermiş o. Bak. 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 Bir de geliyor arkadan saldırıyor. Nereye gitti? Nerede? Nerede? Yukarıdan daha iyi görürüm. Yukarıdan daha iyi görürüm.
Çıkıyorum. Beni kaçırdıramam. Senin gözlerin görmüyor mu ya? Ne kadar bir şeysin sen.
Hayır, dediğin hiçbir şey de anlaşılmıyor zaten. Neredesin sen?
Sen ne salak bir şeysin. Beni bulamıyor musun sen yoksa?
Bak bana bir de hakaret ediyorsun. Yetmiyormuş gibi gidip benim kocamla gizli saklı buluşuyorsun.
Tamam dur bekle bekle dur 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 dur. İndir silahını. Dur. İndirdim bekle.
Ne oldu?
Sen tam olarak niye söyledin pardon?
Ne diyorsun ya?
Sen şu anda niye söyledin? Bunu merak ediyorum.
Senin gizli saklı benim kocamla buluşmanı dert ediyorum.
Peki neden buluştuğumuzu biliyor musun ki de bunu dert ediyorsun?
Yani bilmiyor olabilirim ama davranışlarına göre gayet haklıyım.
Hayır. Benim ismim Catalina. Ben seni tanıyorum. Ayrıca bizi Bora'yla o tanıştırdı. Benim Bora'yla buluşmamın sebebi o bir tane kolye almak istiyormuş. Ben de kolye imalatçısıyım. Geldi bana parasını ödedi. Ben de ona kolyesini yaptım. Tamamen bu. Ve o kolyeyi büyük ihtimalle sana aldı. Ama sen hiçbir şey bilmeden adeta bir maganda gibi atlarsan ve bana silahla sıkarsan bunları öğrenemezsin Catalina.
Bir İlk silahı sen çıkarttın. İndiriyorum şimdi silahımı. 2. 2 yok. Verdi mi kolyeyi peki?
Bir şey ben sana söyleyeyim. Peki bir daha insanları tanımadan, onları tanımadan yargılamıyormuşuz. Değil mi Katarina'cığım? Evet, kolyeyi de verdim ve bugünkü görevim bu kadardı. Ben gidiyorum ve gerçekten buraya Allah sabır versin diyorum. Yani çok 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 zor bir kadına benziyorsun. Allah oraya sabır versin. Mis gibi de çocuk valla.
<laughs> Sonra neden bana sıkıyorsun oluyor. Dediği şeylere bak. Dedi gitti. Neyse seninle uğraşamayacağım hiç. Bora nerede? Gidip onu bulayım ben önce. Nerede bu çocuk ya? 10 dakikadır onu arıyorum. Hiçbir yerde yok. Ha burada. Burada burada. Bora.
Efendim Katarina'm.
Bana doğru düzgün bir açıklama yapar mısın artık?
Ya açıklama yapılacak bir şey yok ki. Ben sana anlattım işte. Yani ben o kızla bir şey görüşmedim yani. Koko beni tanıştırdı, onunla kolye yapıyormuş. Ben de gittim kolye aldım, sana verecektim. Sen hemen yanlış anladın yani. Tamam anlayabiliyorum, haklısın. Yanlış anlanabilecek bir görüntüydü. Beni takip etmişsin, anladım. Ama yani ben sana sürpriz yapmak istemiştim sadece.
Ya tamam bak sen de haklısın ama beni de anlamaya çalış. Yani gittin öyle uzaklarda farklı bir yerde sadece ikiniz buluştunuz falan. Ben uzaktan nasıl anlayabilirim ki?
Doğru söylüyorsun. O biraz hataydı tabii. Ben sana bunu söylemem gerekiyordu. Ben sana kolye aldım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak.
<laughs> Ya Catalina Boralo kalp. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Umarım beğenmişsindir.
Beğendim. Neyse artık daha sana kızmayacağım. <laughs> İyi o zaman şöyle bir şey yapalım. Eve gidelim. Ben yatayım bu sefer, sen evi hallet.
Peki anlaştık. Hadi yürü eve gidiyoruz.
Gidelim. Videodaydım ben bu arada.
Videoda mıydın?
Herkes gördü bunu yani.
Ben kötü bir şey yapmadım ki Catalina, neyi görecekler ya?
Hayır onun için demiyorum. Neyse tamam ben kapanış yapayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sağda ve solda çıkan kartları da izlerseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler.